Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle Ortaokul 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı Bazı Zararlı Alışkanlıklar Metni Etkinlik Cevapları sayfa 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı Bazı Zararlı Alışkanlıklar Metni Etkinlik Cevapları. 6. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 72'den 79'a kadar. Soru: Alkollü içkilerin konu alan bir ayet veya bir hadis öğrenip bunları defterinize yazınız. Cevap: Ayet. Ey iman edenler! İçki, kumar, dikili taşlar, putlar ve fal okları şeytan işi birer pisliktir. Bunlardan uzak durun ki kurtuluşa eresiniz. Maide suresi 90. ayet. Hadis. Sarhoşluk veren her şey haramdır. Müslim Eşribe 73. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Beş şey gelmeden önce beşinin kıymetini bilin. İhtiyarlık gelmeden önce gençliğin, hastalanmadan önce sağlığın, fakir hale gelmeden önce zenginliğin, meşguliyetin yoğun çalışma döneminden önce boş vaktin, ölmeden önce hayatın. Buhari Rikak 3, Tirmizi Zühd 25. Soru: Yukarıdaki hadisten sağlığı korumanın önemine dair nasıl bir sonuç çıkarılabilir? Sınıfta tartışınız. Cevap: Bu hadis sağlığın Allah'ın bir nimeti olduğunu ve insanın bu nimeti iyi değerlendirmesi gerektiğini vurgular. Sağlıklı bir hayat sürmek, ibadetleri tam anlamıyla yerine getirmek ve topluma faydalı bir birey olmak için çok önemlidir. Hadis sağlığını kaybetmeden önce onun kıymetinin bilinmesi gerektiğini öğütlemekte ve insanları zararlı alışkanlıklardan uzak durmaya teşvik etmektedir. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 73 cevapları. Soru: Şemada boş bırakılan yerleri doldurunuz. Cevap: Bazı zararlı alışkanlıklar: sigara içmek, dedikodu ve yalan, uyuşturucu, alkollü içki içmek, kumar oynamak. İçkiden sakınınız çünkü içki bütün kötülüklerin anasıdır. Mesai Eşribe 44. Soru: Sizce Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içkiye neden kötülüklerin anası olarak nitelendirilmiş olabilir? Yukarıdaki hadisi sınıfta yorumlayınız. Cevap: Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem içkiyi kötülüklerin anası olarak nitelendirmiştir. Çünkü içki akıl ve iradeyi zayıflatarak insanı doğru karar alma yetisini kaybetmesine neden olur. Bu durum başka günahlara ve zararlı davranışlara kapı aralar. İçki, şiddet, kavga, aile içi huzursuzluk, israf ve suç gibi birçok sorunun kaynağı olabilir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadisle insanları uyararak toplumu ve bireyi olumsuz etkilemekten korumayı hedeflemiştir. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı sayfa 74 cevapları.
Soru: Alkollü içki içmenin kişiye, ailesine ve topluma verdiği zararlar konusunda neler biliyorsunuz? Varsa bu konudaki bilgi ve gözlemlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Maddeler halinde alkollü içki içmenin zararları şunlardır. Kişiye zararları: sağlık sorunlarına yol açar, karaciğer hastalıkları, beyin fonksiyonunun bozuklukları, bağımlılık, psikolojik çöküntüye neden olur. Ailesine zararları: aile içi huzursuzluklara, şiddete ve ekonomik sıkıntılara yol açabilir. Aile bağlarını zayıflatır. Topluma zararları: trafik kazalarına, suç oranlarının artmasına ve iş gücünün kaybına neden olabilir. Toplumsal düzeni bozar. Bu etkiler göz önünde bulundurulduğunda alkollü içkilerden uzak durmak hem bireysel hem de toplumsal faydalar sağlar. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 75 Cevapları. Soru: Yukarıdaki şemayı inceleyiniz. Sizce bu şemada ne gibi sonuçlar çıkarılabilir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Bağımlılığın bir döngü olarak ilerlediği bu şemada anlaşılır. Kişi ilk etapta merak ya da korku gibi nedenlerle bağımlılık yapıcı maddeyi deneyebilir. Ancak zamanla çeşitli gerekçelerle bu alışkanlığı sürdürür. Bağımlı birey bırakma kararı alsa veya bir daha kullanmayacağını söylese bile döngü yeniden başlayarak bağımlılığı devam ettirir. Bu döngüyü fark etmek ve kırmak bağımlılıktan kurtulmanın en önemli adımıdır. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 77 Cevapları. Soru: KOAH hastalığı hakkında bir araştırma yapınız. Cevap: KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı, akciğerdeki hava yollarının daralmasına ve nefes darlığına neden olan ilerleyici bir hastalıktır. Genellikle sigara kullanımı, hava kirliliği ve zararlı gazlara uzun süre maruz kalmak gibi sebeplerle ortaya çıkar. Belirtileri arasında öksürük, balgam üretimi, nefes darlığı ve egzersiz yaparken zorlanma bulunur. Tedavi edilmediğinde yaşam kalitesini düşürür ve ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Soru: Çevrenizde sigara nedeniyle sağlık sorunları yaşayan kimseler var mıdır? Bu konudaki gözlemlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap: Sigara kullanan kişilerde sıklıkla KOAH, bronşit ve akciğer kanseri gibi hastalıklar görülmektedir. Ayrıca sigaranın pasif içicileri bile zararlı olduğunu gözlemlemek mümkündür. Bu kişilerde öksürük, nefes darlığı ve genel sağlık problemleri dikkat çekmektedir. Sigaranın bireyin yaşam süresini ve kalitesini olumsuz etkilediği açıkça görülmektedir. 6. Sınıf Din Kültürü SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı Sayfa 78 Cevapları. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 58. maddesinde şu ilkeler yer alır. Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır.
Soru: Yukarıdaki anayasa maddesinde devletimizin kötü alışkanlıklara bakışı ve bu alışkanlıklardan uzak durmanın önemi konusunda ne gibi sonuçlar çıkarılabilir? Sınıfınızda arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Anayasa maddesi devletin kötü alışkanlıklara karşı bilinçli bir duruş sergilediğini ve gençleri bu alışkanlıklardan korunma sorumluluğunu taşıdığını ifade eder. Bu madde genç nesillere sağlıklı bir ortam yetişmesine, bağımlılık yapıcı maddelerden uzak durmasını ve toplumsal huzurun sağlanmasını amaçlar. Soru: Siz yetkili olsanız çocukları ve gençleri kötü alışkanlıklardan korumak için ne gibi önlemler alırdınız? Önlemlerinizi maddeler halinde aşağıya yazınız. Cevap: Eğitim programlarına zararlı alışkanlıkların zararını anlatan dersler eklerdim. Spor ve sanat gibi faydalı etkinliklere katılımı teşvik ederdim. Zararlı alışkanlıkları özendiren reklam ve içeriklerin yayılmasını engellerdim. Ailelere çocukları bilinçlendirmek için rehberlik hizmeti sunardım. Zararlı maddelere erişimi kısıtlamak için yasal düzenlemeler yapardım. Gençler için danışmanlık ve destek merkezleri kurardım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.